Tabii, tabii ki kredilerde faizsiz kredi ancak olsa olsa ne olabilir? Devletin çeşitli kurumları veya sektörleri hı hı. veya işte dezavantajlı kesimleri ne yapmayı desteklemeye yönelik belki desteği olabilir, teşviği olabilir. Fakat e, seyircimizin e, sorusu bu, bu kabilden değil anladığım kadarıyla. Yani e, bazı kuruluşların, bankaların efendim e, sıfır faiz veya diyelim ki faizsiz kredi ismi altındaki şeylerini de iyi irdelemek lazım. Mesela dediğiniz gibi efendim e, başlangıçta faiz gözükmüyor ama o faizi çeşitli örtülü, olağan dışı şeylerle ne yapabilmek? Faiz yani oranı kadar veya daha fazlasıyla vatandaşlar ne yapmak? E, artı bir şey almak nedir? Bu da faiz kapsamındadır. Hatta ben e, konuyla ilgili e, neticeyi söylemek istiyorum. Yani e, borç alıp ki bankadan borç alıyoruz veya kişiden, kurumdan borç alıyoruz. Aldığımız borcu aynı ile ödemek yanında şu şartla alıyorsak bir de size ne yapacağım? Artı şunu da ödeyeceğim koşuluyla veya ben size veriyorum ama borç yani verilenin üzerine şunu da almak, şu avantajı da sağlamak koşuluyla alıyorsak bu faizdir. E, aldığımız para, aldığımız parayı daha fazlasıyla ödeme koşuluyla az da olsa çok da olsa bu şartla alıyorsak bunun adı faizdir.